Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber orijinal yayınlarından güzel bir trigonometri sorusu çözmeye çalışacağız. Şimdi soruya başlamak istiyorum. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşıp ondan sonra arkadaşlar sorunun çözümüne geçmek istiyorum. İlk olarak arkadaşlar kosinüs teoreminden bahsedeceğim. Kosinüs teoremini şöyle kısaca bir hatırlayalım. üç tane formülü var ama üçünü de yazmayacağım ben arkadaşlar. A, B ve C olsun. Şimdi A açısının karşısı A birim, B açısının karşısı B birim, C açısının karşısı da C birim olmak şartıyla arkadaşlar burada ben A'yı bulmak istiyorsam A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A şeklinde A'yı bulabiliyorum. Aynı şekilde B'yi bulmak istiyorsanız B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs B olacak. C'yi bulmak istiyorsanız da arkadaşlar C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki çarpı A çarpı B çarpı kosinüs C formülünden bulabilirsiniz. Şimdi bu soruda işime yarayacak olan bir de iki kare farkını hatırlayalım arkadaşlar. X kare eksi y kare ifadesini x eksi y çarpı x artı y şeklinde açabiliyorduk. Bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. Bir A B C üçgeninde A B C açılarının karşısındaki kenar uzunlukları sırasıyla A B C ve B farklıdır C'dir. B çarpı kosinüs C eksi C çarpı kosinüs B eşittir iki çarpı B eksi C bağıntısı olduğuna göre iki A ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bu soruyu iki türlü yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şurada A'dan dikinip yani B C açısını parçalayıp ondan sonra kosinüs C'yi ve kosinüs B'yi bularak arkadaşlar soruyu çözebilirsiniz. O birazcık uzun sürüyor. Burada teoremleri kullansak daha mantıklı. Kosinüs C'yi ve kosinüs B'yi kullandığım teorem arkadaşlar C kare eşittir. Şuradan başlıyorum. C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki çarpı A çarpı B çarpı kosinüs C'dir. Yine arkadaşlar kosinüs B'yi kullandığım formül ise B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs B'dir diyebiliriz. Şimdi bize burada kosinüs C eksi kosinüs B'yi verdiği için birinci ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplamak istiyorum arkadaşlar. Burası artı oldu. Taraf tarafa topladığımız zaman B kare eksi C kare eşittir. A kareler birbirini götürdü arkadaşlar. Yine C kare eksi B kare geldi burası. Burası artı olmuştu. Artı. Hatta burada iki A parantezine alırsak arkadaşlar, iki A parantezinde bakın ne kaldı burada? B çarpı kosinüs C eksi C çarpı kosinüs B kaldı.
Şimdi ben bunları zaten biliyorum. B çarpı kosinüs C eksi C çarpı kosinüs B yerine iki B C yazabilirim. Tekrar düzenleyecek olursam buraya arkadaşlar. B kare eksi C kare eşittir dedik. C kare eksi B kare artı iki A çarpımında iki çarpımında B eksi C elde etmiş olduk arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. Eksi b kare eşitliğin sol tarafına atalım. C kareyi de eksi eşitliğin sol tarafına atalım arkadaşlar. iki b kare eksi iki c kare eşittir iki a çarpı iki çarpı b eksi c gelir ki buradaki ikileri sadeleştirebilirim. Arkadaşlar iki parantezin altından sonra b kare eksi c kareyi de iki kare farkını açarsanız b eksi c çarpı b artı c elde edersiniz. O da eşittir iki a çarpımında b eksi c olmuş olur. B eksi c'ler de birbirini götürürse arkadaşlar iki a eşittir B artı C olmuş olur diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.